Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Mert Ramazan Demir'in dün geceden yepyeni kamera arkası görüntülerini getirdim. Fanları tarafından görüntülenen Mert Ramazan Demir'in yepyeni görüntülerini sizlere iletmeye devam ediyorum. Setten gelen yeni görüntülerle birlikte Mert Ramazan Demir'in kamera arkası görüntülerini de paylaşmaya devam ediyorum. Oyuncumuz fanları tarafından bir gecede görüntülendi. Arkadaşlarıyla birlikte görüntülenen Mert Ramazan Demir'in dün geceden yeni görüntülerini yayınlamaya devam ediyorum. Eğer sizler de yeni görüntüleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.